Özür dilemeyi öğrenen Kirpi Kiki. Ormanın yeşil çimenliğinde minik, yuvarlak ve dikenli bir kirpi yaşarmış. Adı Kiki'ymiş. Kiki çok hareketli, yerinde duramayan, biraz da patavatsız bir kirpiymiş. Arkadaşlarını çok severmiş ama bazen fark etmeden kırıcı olurmuş. "Benim niyetim kötü değil ki," dermiş hep. Ama ne yazık ki niyet yetmezmiş. Bir gün ormanın okulunda baykuş öğretmen resim dersi yapıyormuş. Herkes kendi sevdiği bir hayvanın resmini çizecekmiş. Kiki hemen kalemini kaptığı gibi başlamış. Yanında en yakın arkadaşı Tavşan Titi oturuyormuş. Titi çok narinmiş, usul usul çizermiş. Tam kulak detayını tamamlayacakken Kiki aniden kolunu uzatmış, Titi'nin boyasını almış. Ama kolu Titi'nin resmine çarpmış. Titi'nin çizdiği resim dağılmış, sular bulaşmış, her şey mahvolmuş. Titi'nin gözleri dolmuş. "Kiki, çok dikkat etseydin keşke." Kiki bir an susmuş ama sonra omuz silkmiş. "Aman ne var, yenisini çizersin." Titi ağlamadan sınıftan çıkıp gitmiş. Baykuş öğretmen derse devam etmiş ama herkesin morali bozulmuş. Kiki içten içe biraz kötü hissetmiş ama belli etmemiş. Ertesi gün ormanda resim sergisi yapılacakmış. Herkes en güzel çizimini sergileyecekmiş. Ama Titi'nin resmi yokmuş. Kiki etrafa bakmış, Titi kenarda üzgün oturuyormuş. Sincap Momo, kiraz kuşu Zuzu ve diğerleri de Titi'yi teselli ediyormuş. Kiki, Titi'nin yanına gitmek istemiş ama bir şey onu tutmuş. Ya bana kızarsa, ya konuşmazsa? Ama kalbi sıkışmış, içinde bir şeyler doğru olanı yap demiş. O gece Kiki evde yatağına girmiş ama uyuyamamış. Gözlerini tavana dikmiş. Benim yüzümden resmi bozuldu ve ben özür bile dilemedim. Sabah olduğunda erkenden kalkmış. Orman sergisinden önce bir kağıda minik bir şey yazmış. "Sevgili Titi, dün olanlar için çok üzgünüm. Farkında olmadan seni kırdım. Seninle yeniden gülmek istiyorum. Özür dilerim. Kiki." Kağıdı güzelce katlamış, üstüne küçük bir papatya koymuş. Sergi alanına gitmiş, Titi'yi görünce biraz titremiş ama cesaretini toplamış, Titi'ye uzatmış. Titi mektubu açmış, okumuş, bir süre sessizlik olmuş. Sonra gülümsemiş. "Teşekkür ederim Kiki, bu çok cesurca bir şey." Kiki'nin gözleri parlamış. "Birlikte yeni bir resim yapalım mı?" Titi kafasını sallamış.
Ama bu sefer dikkatli ol.
O günden sonra Kiki daha dikkatli, daha düşünceli olmuş. Birini kırdığında hemen fark etmeyi öğrenmiş. Ve artık biliyormuş, özür dilemek zayıflık değil cesaretmiş.
Masalın öğretisi. Özür dilemek bir hatayı geri alamaz belki ama kalpleri iyileştirir. Dostlukları onarır. Empati kurmak gerçek arkadaşlığın temelidir. Cesur olan hatasını kabul edendir.